Ölçü var, şey var. Ondan sonra kolonlar arasını ölçeceğiz. Kolonlarımızı tutuyor mu tutmuyor mu arasını ölçerek anlayacağız. Metre bakalım kaç?
5.80.
Kaç?
5.80.
5.80 tutuyor. Kolonumuz yok zaten. Görebilen yerde herhangi bir kolon kesmesine rastlanılmadı. Evet, 4.70. Burada, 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 burada mevcut, burada mevcut kolon yerinde kolon, kolon, kolon. Kolon alt kısmında mesnet dediğimiz yerinde bir çatlak mevcut. Bu çatlağın sıva mı boyutunda kalıp kalmadığını anlamamız için bizim bunu kırmamız gerekiyor. Evet. Şu an görünen şey burada korozyon meydana gelmiş. Burada bir yerden, bu kolon burada bir yerden rutubet almış ve korozyon neticesinde demirler elle ufalanır hale gelmiş. Demirler korozyon olmuş, elle ufalanıyor. Muhtemelen burada bir rutubet kaynaklı sorun var. Olsa şey olsa belki onu daha iyi koruyabilecek.